Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda vlogu çekiyoruz arkadaşlar. İlk olarak sizi bekletmeden hemen başlamak istiyorum. İlk önce koltuğumla başlayacağım arkadaşlar. Kendi koltuğumla başlayacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şurada koltuğum var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunun üzerindeki yastıklar ne diye sorarsanız yer yastığı almıştık iki tane. Onları üzerine koyuyorum. Koltuk zaten rahat. Yer yastığı da rahat olunca ikisini de üzerine koyuyorum. Rahat oluyor. İkisi de rahat olduğu için ikisi de rahatla rahat karışınca mükemmel rahat oluyor. Ondan sonra burada yatağım var arkadaşlar. 1,5 kişilik yatak. Yatağımın altı çok geniş. Şöyle göstereyim. Çok geniş arkadaşlar. Bir yaşımda kullandığım araba var. Normalde masanın altında duruyordu ama bir oraya kasa geleceği için bunu böyle şu an burada tutuyorum. Burada köpeğimin oyuncakları var. Burada sepetler var. Sepetlerin içinde köpeğimin oyuncakları var. Şunu da aynı. Burada kitaplığım var. Şöyle bir şeyim var. Göstereyim. Bir resmim var. Bu da böyle kitaplar var. Onun üzerine şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle göstereyim. Burada 3 gün önceden kullandığım fotoğraflar var arkadaşlar. 3 gün önce bunları kullanıyordum arkadaşlar. Burayı böyle göstereyim. Burada figürlerim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada şey var. Eski çadırım var. Bunu kurabiliyorsun. Minik bir çadır. Bunun içine yüzme eşyalarımı koyuyorum. Burada örtü var. Onun altında bir sepet var. Şöyle göstereyim, görebiliyor musunuz? Bilmem. Ama arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada benim çantam var. Şurada okul çantam. Şurada kantin kartı var arkadaşlar. Ondan sonra şu dolabın içi var. Lego arabalar var eskiden yaptığım arkadaşlar. Eldivenim falan var. Kar eldiveni. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Ondan sonra işte masamın üzeri var. Şurada kameram var. Bir önceki oda vlogunu izlersiniz. Tavsiye ediyorum bunu size. Instax 9 mini şeyin ismi. Modelinin ismi. Ama markayı maalesef söyleyemeyeceğim. Şurada kalemliğim var arkadaşlar. Şurada müzik aleti var. Burada kalemliğim var arkadaşlar. Burada köpeğimin bilmem nesi var. Şurada işte Mavi müzik aleti var. Şurada şey var. Burada yeni alacağımız bilgisayara oyun yükleyeceğimiz oyunlar listesi var arkadaşlar. Ondan sonra şunun arkasında şöyle bir tane şey var. Çizebiliyorsunuz. Onun boyası da vardı. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şurada benim Yiğit Vatansever kartım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada benim köpeğimin oyuncakları var. Şu iki kedi. Şu da benim köpeğimin oyuncağı bu arada arkadaşlar. Şurada benim şeylerim var arkadaşlar. İlaçlarım var. Burada kalemlerim var. Burada soru kartları var. Şu ilaçların markasını söyleyemeyeceğim maalesef. Burada kulaklığım var. Onun altında bilgisayarım var arkadaşlar. Bu arada bilgisayarımın markası Apple. Şöyle göstereyim. Normalde MacBook Pro arkadaşlar. Burada böyle kalem şeylerim var. Şurada da göstereyim. Aynen şöyle göstereyim. Ondan sonra şurada çizdiğim resimler var. Şunlar böyle göstereyim. Burada kitaplığımın üzerindeki figürler var. Burada kitaplığım var işte arkadaşlar. Şurada eski oyuncak arabam var. Eskiden kullandığım. Şunların içini göstermiş miydim ama burada köpeğimin oyuncakları var arkadaşlar. Şunların içinde. İkisinde de. Burada da köpeğimin oyuncakları var arkadaşlar. Ondan sonra burada dolabım var. Şöyle gösterebilirim. Arkadaşlar şöyle göstereyim bir de. Şöyle. Şuralar. Göstereyim. Kapatalım dolabımı artık. Ondan sonra işte burada bir yaşında kullandığım araba var. Söylemiştim. Yatağın altı bayağı geniş gibi insan girebiliyor. Yatağım var. Ondan sonra burada koltuğum var. Şu ikisi yer yastığı. Normalde almıştık. Çok rahatlar. Koltuk da rahat zaten. Bunları üzerine koyuyorum bunu. O koltuk da daha çok rahat oluyor. Burada şeyin şarjı var. Ondan sonra biraz daha dışarıya bakalım şöyle. Havuz var arkadaşlar. Birazdan ben de ineceğim zaten. Burada yatağımın arkası var işte arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ondan sonra işte arkadaşlar böyle bir de şurada ışığım var. Burada da ışığım var. Bunu birinci oda vlogunda göstermiştim. Işık kapalıyken görmek isteyenler öbür oda vloguna girebilir. 6 dakikalık bir oda vlogu çekmiştim. Öbür oda vloguna girirseniz mutlu olurum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Burada da bu ışığım var. Şöyle dönebiliyoruz. Dünya haritası. Burada kitabım var bir tane. Şurada da okuldan okunacak kitaplar yolladılar arkadaşlar. Ondan sonra burada babamın kartları var. Şurada benim oyuncak kedim var. Uyurken yanıma alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra işte buraya annem telefonunu, çorabını falan koyuyor arkadaşlar. Burada eldivenim var arkadaşlar. Ondan sonra işte arkadaşlar burada başka göstereceğim bir şey var mı? Yok. E işte arkadaşlar böyle. Şurayı köpeğim yırtmıştı da anneannem resim çizdi, şöyle göstereyim. Beğenenler videoya like atın. Kanalıma abone olup kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.